Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time. I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you're never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot. It's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and
Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rust güncelleme hakkında bilgi vereceğim. En son gelen güncellemelerde drone sistemi geldi. Ondan sonra olmadı bu. Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Rust'ta bu ay sonu gelen güncellemeler hakkında bilgi vereceğim gençler. Bunlara geçmeden önce sağ alt taraftan kanala abone olarak bildirim zillerini açarak videolardan ilk haberdar olabilirsiniz gençler. Videomuzun konuğunda ne geldi içerik derseniz gençler, drone geldi. Örnek vereyim, yeni başlayanlar için tahta kilidi attığınızda direkt kilitleniyor artık. Hani bekleme süresi olmuyor bu yeni başlayanlar için. Ondan sonra yeni başlayanlar için özel bir sunucu geldi. Öldüğünde direkt itemini haydutta ya da karakolda bir kutu var diyelim. O kutudan iteminizi geri alabiliyorsunuz. Öbürü gençler, bu mesela official sunucuya baktığınızda ya da topluluk ya da bu eklentili sunucularda kaç haftalık, ne bileyim vanilya mı, neci, cart, curt onları öğrenebiliyorsunuz. İsterseniz hemen bunları anlatmadan önce detaylı olarak sizlere göstereyim. Şuradan hemen geçerek, buradan neredeydi arkadaşımız? Gençler aha da burada. Gençler drone sistemi dediğimiz bu arkadaş yirmi vurduğu karşılığında bir ücret karşılığında direkt şey alabiliyorsunuz. Örnek vereyim, drone alabiliyorsunuz ama geçici süre. O nasıl bir geçici süre? Örnek vereyim, haritada ne var diyelim. Hmm, ne satıyorlar, ne satıyorlar? Şu arkadaştan Z yirmi yediden bir tane taş alacağız değil mi? Biz gitmek istemiyoruz diyerek şu arkadaşı tıklıyoruz. Ne gerekiyor mesela? Bir tane al diyoruz. Teslimat ücreti de yirmi hurda. Buradan drone'umuzu gönderiyoruz. Bakın. Uf be. Gençler bu drone giderken de gördüğünüz gibi drone'u gösterebiliyor. Hani haritada direkt yerini size. Biz zaten ismi de bir uçan gözü olarak geçiyor. T D K'da da, Türk Dil Kurumu'nda da, da uçan gözü olarak geçiyor.
Buradan iteminizi alıyor, size geri getiriyor. Örnek vereyim, buradan sipariş verdiyseniz zaten gelsin hele de. Buradan sipariş verdiğinizde direkt o olan yere geliyor. Bakın ismim çıktı direkt. My Life. Benim ismimdi. Ne direkt burada zaten bir şekilde şukulu çıkıyor. Bakın arkadaş geri geldi. Evet. İn bakayım aşağıya. Bakın. Direkt o durumu istedim. Alıyorum zaten. Ben sipariş verdiğimden başkası herhalde giremiyor. Peki şey deneyelim bakalım. Ee, şey oluyor mu? Sıktığımızda hasar alıyor mu? Büyük ihtimal hasar almayacak. Hemen arkasından lüps diye gidelim bir şunu. Evet. Bakalım hasar alıyor mu? Gençler hasar da almıyor. Direkt hani bunu nasıl diyeyim size? Roof camper'lar belki kırar, burada almaya çalışır falan gibi. Büyük ihtimal bunu da alamıyorlar artık. Bunu önüne de geçtiler. Hani siz yolluğu atıyordunuz, ben buradan gidecektim şu iteme. Direkt abi git hayduta. Drone sisteminden al bunu. Yani böyle bir güzellik yapmışlar. Bir tanesi gençler haydutta, bir tanesi karakolda, iki tane var, haberiniz olsun. Giderek ya karakoldan ya da hayduttan yirmi hurda ücret karşılığında direkt örnek vereyim. Sizin eviniz burada. Ne istiyorsunuz? A K mi istiyorsunuz? Git abi karakoldan, evinde burada. Direkt sipariş ver. Yani çok güzel bir güncelleme olmuş. Hemen sonraki güncellememize geçelim. Gençler sonraki güncellememizde gördüğünüz gibi mesela ben favorilerde Cool Rust Solo Duo iki yüz. Bakın haftalık. Örnek vereyim, e, mesela vanilya. Haftalık vanilya diyor. Resmiye geldiğinizde mesela haftalık resmi, hani haftalık olarak başında haftalık vanilya yazar. Aylık olsa, olan ise aylık monthly olarak geçiyor. Şey olan ise mesela iki haftalık olan ise direkt iki haftalık vanilya olarak geçiyor gençler. Gördüğünüz gibi. Hani bu da yeni başlayanlara biraz, e, şey oldu. Hani bilgilendirici oldu. Hani adam aylık mı oynayacak haftalık mı? Eğer az buçuk bir bilgisi olanlar direkt anlar zaten. Öbür güncelleme. Gençler öbür güncellememizde şöyle bir şey var. Hemen şuradan da toplamamızı alalım. Hemen buradan taş yapalım. Şuradan löps löps. Şurayı da hemen çevirelim. Evet, sona doğru geldik. Şimdi gençler önceden ne yapılıyordu? Yeni başlayanlar direkt kapıyı atıyor, kilidi atıp bırakıyordu. Hani şöyle bir şey oluyordu. Artık böyle bir sistem yok. Direkt otomatikman kapı kilitleniyor. Böyle bir güzellik yapmışlar yeni başlayanlar için. Hani çok hoşuma gitti. Bir de sizlere şundan haber edeyim. Direkt şimdi ben, e, kreatif sunucuda olduğum için direkt bizde çıkıyor. Normal sunucuda çıkmayacak gibi. Gençler şey geldi. Bu kapı gergici var ya, hani kapı açtığınızda direkt otomatikman apartmanlarda kapıyı direkt örtüyor. Büyük ihtimal bunun üzerinde bir çalışma var. Hani şöyle göstereyim. Şu an bakın göstermiyor ama Bunun üzerinde bir çalışma var. Büyük ihtimal yakında gelecektir diye. Bu bakın kapıyı örtüyor. Kapıyı trolü. Ha, ismi de geldi. Kapıyı trolü gençler. Direkt mesela siz kapıyı açık unuttunuz. Gittiniz gittiniz baktınız, bakın kapı örtülü. Böyle bir güzellik gelmiş. Hani önceden bu kapı kontrolcüsü vardı şu. Şunda mesela elektrik sistemiyle bir şeyler yapmanız gerekiyordu örtmeniz için. Artık otomatikman kapı gergisi gelmiş. Şeyde deneyelim peki bunu. Garaj kapısında oluyor mu peki? Hemen şöyle bir kap-, garaj kapısı. Şuradan. Büyük ihtimalle olması gerekecek. Garaj kapısı. Şuradan garaj kapımızı da koyalım. Açıl bakalım. Büyük ihtimalle kapatacak gibi. Kapatmıyor mu lan bunu? Ha, koyduk gençler ama nereye koyduğumu göstermiyor. İndirelim. Ya da indirmeyelim. Niye indiriyoruz biz? Kendisi indir. Ha, alta koyuyormuş şeyde. Direkt garaj kapısında onu öğrendik. Şimdi aha örttü. Açılana kadar bir daha örtüyor gençler. Bunun üzerinde herhalde bir çalışma var. Bu sunucuda bu gözüktüğüne göre. Büyük ihtimal dışarıdan gözükecek mi? Hani şifreli kilit gibi gözükmeyecek mi? Orası meçhul. Böyle bir güncelleme hakkında bir bilgi vereyim dedim. Gençler sonraki güncellememizde önceden ne yapıyorduk? F bir basıp şuradan kill çekiyorduk değil mi? Artık hani millet bunu yazmaktan bıktığı için, hani komut bin Z yapmaktan sıkıldığı için E S C'ye basarak intihar edebiliyorsunuz. Emin misiniz diyor. Şu an ben ölümsüz olduğum için direkt, e, ölmüyorum. Bir de şöyle bir şey gelmesi lazım. Bunu gösterebiliyor muyum? Bu sunucuda göstermiyorum. Ben buraya şu an onun resmini koymuş bulunmaktayım. Gençler gördüğünüz gibi artık öldüğümüzde ya da adam öldürdüğümüzde böyle bir şeyler gelecek. Hani gelecek dediğimizde çanta gelecek. Örnek verdiğimde önceden küçük çantayı oluyordu ya, artık bunu biraz şekilli şukullu çanta yapmışlar. Artık böyle olacak gençler, haberiniz olsun. Ee, hemen öbür güncellemeye geçelim.
Gençler, buradaki olan ise burada öldüğünüz zaman gelip burada itemlerinizi alabiliyorsunuz karakollarda. Bu sistemse bazı resmi sunucularda var. Bu başlangıç olan resmi sunucular diyeyim. Herkes giremeyecek yanlış bilmiyorsam. Yeni başlayanlar girecek. Onda da öldüğü zaman gelip karakoldan buradan itemlerinizi alabilirsiniz.
Güncelleme hakkında bunlar geldi. Sonraki güncellemelerde ne gelirse hepsini aktaracağım. Diyeceklerim bu kadar gençler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağ alt taraftan ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zillerini açarak ilk siz haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.